Evrim, canlıların çok uzun zaman dilimleri boyunca geçirdikleri değişimlerin toplamıdır. Bu değişimler, bireylerin genetik yapılarında meydana gelen küçük farkların, nesiller boyu birikerek büyük farklılıklara yol açmasıyla oluşur. Evrimsel süreç, sadece hayvanları ya da insanları değil, tüm canlıları kapsar. Bugün dünyada gördüğümüz milyonlarca farklı canlı türü, ortak ataları paylaşan canlıların zamanla farklılaşması sonucu oluşmuştur. Bu süreci ilk bilimsel temellerle açıklayan kişi Charles Darwin olmuştur. Darwin, bin sekiz yüz elli dokuz yılında yayımladığı, Türlerin Kökeni adlı eserinde doğal seçilim mekanizmasıyla evrimi açıklamıştır. Doğal seçilim, çevresine daha iyi uyum sağlayan bireylerin hayatta kalma ve üreme şansının daha yüksek olması anlamına gelir. Yani bir ortamda hangi bireyler daha avantajlı özelliklere sahipse, onlar daha çok yaşar ve genlerini bir sonraki nesle aktarır. Bu özellikler kalıtsal olduğunda, zamanla o popülasyonda yaygınlaşır. Örneğin, soğuk bir iklimde kalın tüylü bireyler daha kolay hayatta kalır, bu nedenle o özellik giderek daha yaygın hale gelir. Bu süreç binlerce, hatta milyonlarca yıl sürdüğünde, yeni türler ortaya çıkabilir. Evrim süreci yalnızca doğal seçilimle işlemez. Mutasyonlar, genetik sürüklenme, göç ve cinsel seçilim gibi başka mekanizmalarda rol oynar. Mutasyon, D N A'da meydana gelen rastgele değişikliklerdir. Bu değişiklikler bazen zararlı, bazen nötr, bazen ise faydalı olabilir. Faydalı mutasyonlar, doğal seçilim yoluyla popülasyonda kalıcı hale gelebilir. Genetik sürüklenme ise küçük popülasyonlarda tamamen rastgele olarak genlerin yaygınlaşması ya da kaybolmasıdır. Cinsel seçilim, bireylerin eş seçimi sırasında belli özellikleri tercih etmesiyle bazı genlerin daha fazla aktarılmasıdır. Örneğin, gösterişli tüyleri olan bir erkek kuş, dişiler tarafından daha çok tercih ediliyorsa bu özellik yaygınlaşır, çünkü o birey daha çok eşleşme fırsatı bulur. Canlıların ortak atasal bir geçmişi paylaştığı, fosil kayıtları, genetik benzerlikler ve embriyonik gelişim gibi birçok alanda elde edilen verilerle desteklenmektedir. Fosil kayıtları, geçmişte yaşamış canlıların kalıntılarını içerir ve türlerin nasıl değiştiğini gösterir. Örneğin, balinaların atalarının karada yaşayan dört ayaklı memeliler olduğunu fosil zinciriyle görebiliyoruz. Genetik benzerlikler de oldukça çarpıcıdır. İnsanlarla şempanzeler arasında yüzde doksan sekizden fazla genetik benzerlik bulunur.
Hatta daha uzak canlılarla bile bazı ortak genler paylaşıyoruz. Bu da bütün canlıların ortak bir geçmişten geldiğini destekleyen önemli bir delildir. Embriyonik gelişim süreçleri de birçok canlıda şaşırtıcı derecede benzerdir. Örneğin, insan embriyoları gelişimin erken evrelerinde balık benzeri solungaç yarıkları taşır. Bu, evrimsel geçmişimizde suda yaşayan atalarımız olduğunu gösteren bir ipucudur. Aynı şekilde, omurgalı hayvanların hepsinde temel vücut planı aynıdır. Bir omurga, baş, kuyruk ve dört uzuv.